Acun Ilıcalı'nın katıldığı programdaki ilginç açıklamalarından biri. Daha önce de tekrarlamıştı arkadaşlar. Erken kalkmayı kim buldu abi? Dünya değişti, biz niye erken kalkıyoruz? Burada bir mantık var mı diye sorguluyor. Tabii ki var hayatım. Erken kalkmak bir disiplindir. Her işte geç kalkmak olmaz. Şimdi siz gün ışığını da değerlendirmek zorundasınız. Sabahın bereketi, erken açılan esnaf dükkanını temizleyecek, edecek. Öyle saat 12'ye kadar yatayım, 12'den sonra öyle bir hayat mı olur ayol? Bu da nasıl? Televizyonculukta bazı işlerde olabilir. Zaman ve saatin önemi olmadığı sektörler de var ama her şeye uygulayamayız. Öğrenciler, doktorlar ya da mühendisler ya da fabrikada çalışanlar, bir disiplin olmazsa verimlilik ölür arkadaşlar. Bunu bilemeyecek kadar da cahil mi bu adam ayol? Yani nasıl bu kadar servet kazanmış? Nagihan da eleştirmiş. Önce Survivor'da istiyoruz bu sistemi Acun Bey demiş. Sabahın köründe kaldırmayın bizi lütfen. Ben de hiç ama hiç sevmiyorum sabahın.